Öyle büyük ki inan doktor, içimdeki boşluğum ne koyarsam koyayım hiç dolmuyor. Eğer böyle.
Aman doktor, canım gülüm doktor, derdime bir çare.
Sevgili dostlarım, hayırlı günler olsun. Ve nitekim üçüncü kez koronaya yakalanıyorum. 9 ay içerisinde üçüncü kez koronaya yakalanan Türkiye'de ilk kişiymişim. Sağlık Bakanlığı'nda üst düzey yetkililer aradı ve Türkiye'deki mevcut olan, yapılan aşıyla ilgili denek olarak kullanılmam için kendi talebim olup olmadığını sordular. Onur ve şeref duyarım. Nasıl efendim korona olunuyor? Anlatayım. Daha önce anlatmak istemedim çünkü insanlar çok korkuyordu. Kendimi izole ettim hep. Ama bu sefer çok iyi, lütfen takip ediniz ki sayfamdan. Hiç korkulacak bir şey değil. Yani şöyle düşünün. Ben korona ile ilgili Mart ayında ilk korona Çin'de çıktığında bildiğiniz üzere kendime bulaştırayım diye ne bir maske, ne bir eldiven, ne bir hiçbir şey asla kullanmadım. Yani bu cahil cesareti değildi. İçimde sezilerim bana hiçbir şey olmayacağını ve bu koronanın yani Covid-19'un 5G sisteminle olduğunu ve bilincimize yerleştirilen bir frekans olduğunu düşünüyordum. Ve öyleydi. İlk Mart ayında sonlarına doğru yakalandım. 6 gün sonra negatif çıktı. Yani pozitif bütün vücudumdan gitti. Böyle ilk olanı ayakta atlattım, anlayamamıştım nasıl olduğunu. İkinci yakalandığımda, onda da Temmuz ayının sonuydu. Temmuz ayının sonunda yakalanmış olduğumu, onu da hiç kesinlikle yok böyle işte halsizlik veya aksırıklar, çok terler, ateşler kesinlikle bende olmuyor. Neden olduğunu da bilmiyorum.
Ateşim şu anda 33. Yani ters tepen bir şey var vücudumda. Korona ile ilgili ya direncim yüksek ya antikor üretti vücudum, hiç bilinmiyor. Bu konuyla ilgili üçüncü kez olduğu için Sayın Müsteşarımız aradı ve arzu ederseniz zorunlu değilsiniz ama Türk aşısıyla ilgili ilk deneyim yapılacak kişilerden biri olur musunuz diye. Seve seve onur duyarız tabii ki. Ben zaten biliyorsunuz eğer ki öleceksem de insanlara bilgi edineyim diye, yani bilgi sahibi olsun diye korona hastalığını bulaştırmak için neler yaptım, neler yaptım, en sonunda başardım. İnsanlar dedi ki hakikaten çılgınsın, hakikaten delisin diye. Ama ben deli değildim. Biliyorsunuz biz Türkler Laz'ı, Çerkez'i, Boşnağı, Kürd'ü, Arnavut'u, ben kendim de Arnavut'um. Arnavut damarım tuttu yani. İnat ettim. Dedim ki bu korona kesinlikle bir bakteri, yani virüs değil. Yani bu bir frekans, bir dalgayla oluşuyor. Kesinlikle öyle. Hani İtalyan profesörler filan, bazı Amerikalı, İngiliz profesörler televizyonlarda feryat ediyorlar. Aman diyorlar, şunu yapmayın, bunu yapmayın, aşı olmayın vesaireler. Aşı olun. Tabii ki her aşıya güvenmeyin. Türkiye bu konuda inanılmaz, inanılmaz sık eleyip dokuyan bir ülke. Bakın iktidarın eleştirilecek, şahsım adına da söylüyorum, çok şey olabilir. Ama sağlık hizmetlerinde dünyada emin olun 10 ülke arasında. Bunu yürekten söylüyorum. Yani iktidara yalcılık, bilmem ne yapmak için değil. Ben hayatımda hiç iktidara oy vermedim. Yani AK Partili değilim. Bir kere herkes onu bilsin. Ama biliyorsunuz ki Cumhurbaşkanlığı makamına oturan adamı korumakla alakalı hassasiyetim olması gerekir. Her vatanseverde olması gerekir. Kendi uluslararası diyaloglar kurup, röportajlar verip ülkesini kötüleyenler bugün o ülkelerde milyon dolarları da olsa mülteci hayatı sürmekteler. Biz kendi ülkemizde idam edilmeyi, kendi ülkenizde korona olup topluma faydalı insan olmayı tercih ederiz her zaman. İşte bu üç peş peşe gelen korona neden vücudumda bende 33 dereceye düşüyor ve halsizlik vesaire, yorgunluk o kadar az ki bir grip kadar. Hiçbir terleme yok. Neden olduğu bilinmiyor ama neden vücudumda bende 33 dereceye düşüyor ve halsizlik vesaire, yorgunluk o kadar az ki bir grip kadar. Hiçbir terleme yok. Neden olduğu bilinmiyor ama ben kafamda şunu yerleştirdim. Lütfen siz de onu yerleştirin. Korona korkulacak bir şey değil. İlk çıktığında virüs yani nasıl kağıt mukavemeti vardır?
Virüs de kendi içerisinde yitirdi. Yani o gücünü yitirdi. İlk önce 47 misli, domuz gribinin 47 mislisi olarak virüs bir laboratuvarda yapılan, zaten askeri yani nükleer teknolojiyle yapılan kesinlikle bir virüs. Yani bir savaş planlaması. İnsanlığı yok etmek için insanlığı 6 milyardan 7 milyar nüfuslardan 500 milyonlara indirme için tiranların, tröstlerin, yani bir siyonizmin, bir Rothschild, Rockefeller ailelerinin oyunu olabilir veya ilaç sanayinin. Kesinlikle buna inanıyorum. Böyledir, eminim. Koronadan sakın korkmayın. Dünya şu anda bir planlama içerisinde. Ve korona ile ilgili dünyada Dünya Sağlık Örgütü inanılmaz çalışmalar yapmakta. Ve Türkiye artık Dünya Sağlık Örgütü'nde de inanılmaz önemli bir ülke. Bakın, ülkenize güvenin. Sağlık hizmetlerimize güvenelim. Ama önce kendimize güvenelim. Sağlıklı beslenelim. Öyle hani işte lüks yemeklerden kastetmiyorum. Sarımsak, limon kürleri yapın. Ben limon kürlerini ciğerlerimi temizlesin, solunum yollarımı temizlesin diye devamlı olarak bakın. Bunun etkisinin yüksek olabileceğini düşünüyorum. Kesinlikle sarımsak ve limon bekletin. Ve 40 gün ben devamlı olarak bu kürü hazırlarım, kenara koyun. Hazırlamayanlar da bununla ilgili piyasada satılmakta. İnanılmaz netice alınıyor. Öyle lüks yemeklerle işte aman şunları, şu marka vitaminleri kullanalım, şunları yapalım vesaire değil. C vitamini alın ve sarımsak limon kürü yaparak koyun karanlık yere, onu kullanın. Ve bilincinizi lütfen temiz tutun. Çünkü bu bir frekans. Bende olacak demeyin. Kesinlikle olmayacak sizde. Korunun. Size gelse bile bu virüs, yani nasıl anlattım biraz önce 47 misliydi diye. Şimdi artık bu virüs yazın biliyorsunuz yavaş yavaş ivme kaybetti ve domuz gribinin 12 misline düştü. Şimdi artık
Hastayım sana, dermansızım, başkayım sana, sana arsızım. Harca hiç korkma.